Evet, yeterli çoğunluğumuz vardır. Mart ayı olağan meclisimizi açıyorum. Alacağımız kararların hayırlı olmasını diliyorum. Grup sözcüleri, buyurun Osman Bey.
Sayın Başkan Vekilim, Sayın Meclis Üyeleri, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, değerli çalışma arkadaşlarımız, sevgili Finikeliler. <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi grubum ve şahsım adına meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Kadınların uluslararası birlik dayanışma ve mücadelesini selamlıyor ve 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. 12 Mart İstiklal Marşımızın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'un anma günü vesilesiyle aziz Türk milletine ve Türklük ruhuna bu kadar yakışan bir marş yazması sebebiyle Mehmet Akif Ersoy'u rahmet ve minnetle anıyoruz. 14 Mart Tıp Bayramı olarak kutlanıyor. Minnettar olduğumuz sağlık çalışanlarımızın tıp bayramını kutluyor. Daha dün bir doktorumuzun görevi başında bıçaklandığı ülkemizde sağlık çalışanlarımız için daha iyi koşullarda 14 Mart'lar temenni ediyoruz. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatan uğruna can veren bütün şehitlerimizi bir kez daha saygı ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Geçtiğimiz günlerde başlayan Ramazan ayının bütün Müslüman alemine ve ülkemize hayırlara vesile olmasını ve mübarek olmasını diliyorum. Ayrıca Mart ayı sonunda erişeceğimiz Ramazan bayramımızı şimdiden en içten dileklerimle kutlar. Allah sağlıkla ve ağız tadıyla bayramlaşmayı, kavuşmayı nasip etsin ve tuttuğumuz oruçları ve ibadetlerimizi kabul eylesin inşallah. Grubum ve şahsım adına meclisimizi saygıyla selamlıyor. Alacağımız kararlarımızın Finike'mize hayırlı olmasını temenni ederim.
Teşekkür ederim Osman Bey. Recep Bey, buyurun lütfen.
Sayın Başkan Vekilim ve değerli meclis üyeleri arkadaşlarım, Güzide Müdür ve sevgili Finikeliler. Başı rahmet, ortası mağfiret, sohu cehennemden kurtuluş olan Ramazan ayımız cümlemize, ülkemize ve İslam alemine hayırlara vesile olsun. Hayatımıza emekleriyle ve değerleriyle anlam katan tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimizle kutluyoruz. Bizler cennet anaların ayakları altındadır anlayışındaki bir medeniyetin ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil omuzlar üstünde göklere yükselmeye layıksın düsturuyla kadının toplumdaki değeri yüksektir. Şehitlerimizin emanetleri, anneleri ve eşleri başta olmak üzere sevginin, şefkatin ve özverinin timsali olan kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içtenlikle kutluyoruz.
12 Mart 1921'de yapılan oylama sonucunda İstiklal Marşı oy birliğiyle kabul edildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin milli marşı olarak ilan edildi. İstiklal Marşı'nın kabulü Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlüğünü simgeler, vatana duyulan sevgi ve bağlılığı ifade eder. Merhum Mehmet Akif Ersoy'u rahmetle, minnetle yad ediyoruz. 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyoruz. 18 Mart Çanakkale Zaferi sadece bir savaşın kazanılmasından çok daha fazlasını ifade eder. Bu zafer Türk milletinin birlik ve beraberlik ve fedakarlık içinde olduğu müddetçe neleri başaracağının örneğidir. Türk askeri ve halkının imkansızı başararak ulusal birlik ve beraberliğinin gücünün gösterdiği bu zafer, Türk milletinin özgürlük ve bağımsızlık sevdasının bir göstergesi olmuştur. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve ahirete intikal eden gazilerimizi rahmetle yad ediyor. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. 26 Mart idrak edeceğimiz 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecemizi ve 30 Mart'ta ihya edeceğimiz Ramazan bayramımızı en içten sevgilerimizle şimdiden tebrik ediyoruz. Birlik ve beraberlik, huzur ve mutluluğumuza vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyoruz. Sağlıklı, huzurlu, nice bayramlara Cenab-ı Hak cümlemizi nasip eylesin. Alacağımız kararlar ilçemiz ve ülkemize hayır olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ederim Recep Bey. Bugün başkanımız bir cenaze vesilesiyle Finike dışında bulunduğu için kendisine ben vekalet ediyorum. Grup sözcülerimizin iyi dileklerine katılıyorum. 8 Mart Kadınlar Günü'nü bütün içten dileklerimle eşitlik mücadelesi veren bütün kadınlar adına kutluyorum. 18 Mart Çanakkale Şehitleri Günü vesilesiyle başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi saygıyla ve minnetle anıyorum. Ayrıca Ramazanımız hepimizin mübarek olsun. İnşallah ağız tadıyla birlik beraberlik içerisinde bayramımızı yapmayı da Allah nasip etsin diyorum. Teşekkür ederim. Buyurun Mehmet Ali Bey.
Önerge. Finike Belediyesi Meclis Başkanlığı'na Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün talebi doğrultusunda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın 28.2.2025 tarihli ve 11.859.950 sayılı yazısı ile 3'e 4 2007 tarih ve 26.480 sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren çevre gelirlerinin takip ve tahsil ile tahsilat karşılığı öngörülen ödeneğin kullanımı hakkında yönetmelik gereğince Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından çöp konteyneri yardım talebinde bulunması, belediyemiz adına yardımla ilgili konularda Belediye Başkanı Mustafa Geyikçi'ye yetki vermesi konusunun meclis olarak görüşülmesini arz ederiz. Meclis üyeleri Ali Vari Yanık, Osman Çobanoğlu.
Önergenin 8. madde olarak gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem 2. Şubat ayı Olağan Meclis Toplantısı karar özetlerinin okunması.
Karar özetlerinin okundu kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem 3. İlçemiz Kale Mahallesi 71 ada 22 nolu parselde hazırlanan 1/1 ölçekli uygulama imar planı değişikliğine ilişkin İmar Komisyon Raporu. Komisyon raporu. İlçemiz Kale Mahallesi'nde 71 ada 22 parselde bulunan trafonun Antalya TEDAŞ 2. Bölge Müdürlüğü'nün 11'e 11 2024 tarih ve 1.157.653 sayılı görüşüne göre yeniden düzenlenerek hazırlanan 1/1 ölçekli uygulama imar planı değişikliği komisyonca uygun görülmüştür. Komisyon raporumuz imza altına alınarak konunun belediye meclisinin takdire sunulmasını arz olunur.
İmar planını da açalım isterseniz. Konuyla ilgili bilgi almak isteyen var mıydı? Yoksa komisyon raporu doğrultusunda oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem 4. İlçemiz Turunçova Mahallesi 362 ada 5 parsel numaralı taşınmaza ait Antalya Toprak Kurulu'nun 11.10.2024 tarih ve 2024 Taksim 5-4 sayılı kararına istinaden Kur'an kursu, eğitim alanı ve müştemilatı yurt alanı amaçlı imar planı yapılmasına esas kamu yararı kararı alınmak üzere Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na gönderilmesine ilişkin İmar Komisyon raporu. Belediyemiz sınırları içerisinde tapunun Finike ilçesi Turunçova Mahallesi 362 ada 5 parsel numaralı taşınmaza ilişkin Antalya Toprak Koruma Kurulu'nun 11.10.2024 tarihli 2024 Taksim 2024-5 Taksim 4 sayılı kararı doğrultusunda Kur'an kursu, eğitim alanı ve müştemilat yurt alanı amaçlı imar planı yapılmasına esas kamu yararı kararı alınmak üzere Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na gönderilmesi komisyonca incelenmiş ve uygun olduğu görüşüne varılmıştır. Komisyon raporumuz imza altına alınarak konunun belediye meclisinin takdire sunulması arz olunur.
Alanda vatandaşlar burayı Kur'an kursu yapılmak üzere bağışta bulunmuşlar. Ancak imar planında alan tarım alanı vasıflı. Kur'an kursunun yapılabilmesi için planlama yapılması gerekiyor. Planlamanın yapılabilmesi için de öncelikle tarımdan uygunluk görüşü alınması gerekiyor. Bu sebeple kamu yararı kararı alınmak üzere bakanlığa gönderilmesi konumuz. Komisyon raporu doğrultusunda oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Gündem 5. İlçemiz Hatyurt Mahallesi 186 ada 243 nolu parselde hazırlanan 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğine ilişkin İmar Komisyon raporu.
İlçemiz Hasyurt Mahallesi 186 ada 243 nolu parselde yer alan tarım alanına ulaşımı rahat sağlayabilmesi amacıyla parselin kuzey tarafına 7 metrelik yol eklenmesi için hazırlanan 1/1 ölçekli uygulama imar planı değişikliği komisyonca uygun görülmüştür. Komisyon raporumuz imza altına alınarak konunun belediye meclisinin takdire sunulması arz olunur.
Konuyla ilgili bilgi almak isteyen var mıydı? Yoksa oylarınıza sunuyorum. Komisyon raporu doğrultusunda kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem 6. Grand Çınar Sarrafiye Turizm, İnşaat, Tarım, Sağlık, Gıda Sanayi ve Ticaret Hizmet Şirketi 13.2.2025 tarihli dilekçesiyle 2024 model Ford marka 42 BAG 909 plakalı otomatik yüklemeli, hidrolik sıkıştırmalı çöp kasa monteli kamyonu belediyemize şartsız ve bedelsiz olarak hibe etmiştir. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 85. maddesi ile 237 sayılı Taşıt Kanunu'nun 10. maddesine eklenen il özel idareleri, belediyeler ve bunların bağlı kuruluşları ile mahalli idare birliklerinin kendi meclislerinin kararıyla taşıt edilirler. Hükmü gereğince yukarıda özellikleri belirtilen kamyonun belediyemiz adına tescil edilmesi ve bu aracın devir işlemleri için gerekli evrakları imzalamak üzere belediye başkanına yetki verilmesi ilişkin Yazı İşleri Müdürlüğü'nün teklif yazısı.
Evet, konu hibe edilen bir çöp kamyonunun meclis tarafından kabulü biliyorsunuz. Taşıt kabulü meclisimizin yetkisindedir. Hibenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, red mi Recep Bey? Kabul. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem 7. İlçemiz Sahilkent ve Kum Mahallesi sınırlarını kapsayan alanda Nazım İmar Planı değişikliği Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 10'a 2 2025 tarih ve 128 sayılı meclis kararı ile onaylanmıştır. Bu doğrultuda hazırlanan 1/1 ölçekli uygulama imar planı değişikliğine ilişkin İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün teklif yazısı.
Evet, sahil kent ve kum mahallelerimizi kapsayan alanda belediyemiz bir revizyon çalışması yürütüyor. 5000'lik planımız Şubat ayı Büyükşehir Meclisi'nde onaylandı. Şu an askıya çıktı. Binliği de biliyorsunuz önce bizim meclisimizde, daha sonra da Büyükşehir Meclisi'nde onaylanması gerekiyor. Bu konunun İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem 8. Temizlik İşleri Müdürlüğü'nün talebi doğrultusunda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın 28.2.2025 tarihli ve 11.859.956 sayılı yazısı ile 3'e 4 2007 tarih ve 26.480 sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren çevre gelirlerinin takip ve tahsili ile tahsilat karşılığı öngörülen ödeneğin kullanımı hakkında yönetmelik gereğince Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından çöp konteyneri yardım talebinde bulunması, belediyemiz adına yardımla ilgili konularda Belediye Başkanı Mustafa Geyikçi'ye yetki vermesi konusunun görüşülmesi.
Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan çöp konteyneri alımı ile ilgili alınacak bir hibeye ilişkin başkana bu konuları yürütmek üzere yetki verilmesi konumuz. Başkan Yardımcımız Salih Bey bu konuyla ilgili kısa bir bilgi verebilirse memnun oluruz.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na yazdığımız yazı ilk etapta onaylandı. 200 adet 800 litre çöp konteyneri meclisimizden de geçtiği takdirde biz aynı yazıyı Devlet Malzeme Ofisi'ne yazacağız. Devlet Malzeme Ofisi'nden de onaylandığı zaman aşağı yukarı 2 milyon değerindeki bir hibeyi belediyemize kazandırmış olacağız.
Teşekkür ederim Salih Bey. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Dilek ve temenniler.
Dilek ve temennilere geçmeden arkadaşlarım beni uyardılar. Kısa bir bilgilendirme yapacağım. Bildiğiniz üzere Almanya'nın Mosbach kenti bizim kardeş şehrimizdir. Kendilerinin 14-17 Mayıs 2026, yani gelecek yıl Mayıs ayı içerisinde yürütecekleri bir festivalde, bu geleneksel bir festival zannediyorum, müzikal bir festival. Festivalde bizi 20 kişi olarak davet ediyorlar festivale. Yalnız tabii biraz önden herhalde işlemleri yürüttükleri için Almanya'da 2026 için bugünden bizden bir sayı ve isim talep ediyorlar. Şunu bilmenizi isterim. 3-4 personelimiz, yani bir müzikal bir durum olduğu için uygun personellerimizden 3-4 kişi bize refakat edecek. Onun haricinde meclis üyelerimizden katılabileceğim diyen varsa lütfen başkan yardımcılarımıza şimdiden isimlerini bildirirlerse Almanya'ya bir cevap göndermemiz gerekiyor. Onlar da gerekli yazıyı gönderebilirler. Daha sonra Salih Bey, şeyde sıkıntı yok herhalde değil mi? Yani daha sonra geleceğim, gelemeyeceğim diyen olursa, çünkü çok uzun bir süre, bir yıldan
Sayın Başkanım, isim değişikliği olabilir. Biz adetini bildireceğiz ama şu anda ilk etapta bizden isimleri istiyorlar. Dediğiniz gibi biz 3 tane belediye personelimizden enstrüman kullanan arkadaşlarımızın ismini yazacağız. 17 kişilik ya da 16 kişilik katılmak isteyen arkadaşlarımızın ismini şimdiden bildireceğiz. Ama süre uzun olduğu için değişiklik muhakkak vardır ama değişiklik için oradan bir görüş almadık.
Olabilecektir. Süre fazla çünkü.
Olabilecektir. Gidecek olan arkadaşlarımızın hem gidiş ücretlerini hem de konaklama ücretlerini kendileri tarafından karşılanacağını şimdiden bilgisini Aynen.
Evet. Polonya'da olduğu gibi kendimiz karşılamak üzere katılmak isteyen arkadaşlarımız isimlerini bildirirlerse başkan yardımcılarımıza şimdiden iyi olur.
Teşekkür ederim.
Dilek ve temennilerde belirtmek istediğiniz bir şey var mıydı? Yoksa meclisimizi kapatıyorum. Aldığımız kararların hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.